I'm so hot.
Alo Semih. Buyurun Tayfun Bey. Semih beni almaya gelirken Berrin'i de al. Oradan direkt şeye geçeceğiz. Biz davete geçeceğiz. Haberin olsun, tamam mı? Berrin hazırlanıyor şimdi. Zaten ben kalkana kadar gelene kadar anca hazırlanır. Sen git orada bekle. Tamamdır Tayfun Bey, ben hallediyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Görüşürüz Tayfun Bey. İyi yolculuklar. Sağ ol. Kalkabiliriz artık. Alo karıcığım.
Semih neredesin? Yani biraz erken gelebilir misin bugün?
Niye ya, ne oldu? Bugün ekstra geç geleceğim ben.
Nasıl ekstra geç geleceğim Semih? Yağmur, Yağmur'un çok ateşi var. Şimdi uyuyor da. Yani ben hastaneye de götüremiyorum biliyorsun.
Tamam, ne yapayım? Allah Allah ya. İşim var dedim. Ne yapabilirim?
Hayır, evde yiyecek bir şey de kalmadı ki.
Ya idare edin artık. Allah'ım. Merve bak. Şu an araba kullanıyorum. Tamam mı? Patronun karısı arabada ya. Kapat şu telefonu.
Ay, tamam tamam kapat. Ne yapacağım ben ya? Anne. Anne. Yağmur. Kızım geldim bak buradayım. Gel. Gel aşağıya bak ben çıkamıyorum. Anne. Anne. Kızım. Buradayım ben. Anne. Ay. Anne. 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 Gel kızım gel. Ne oldu? Neren ağrıyor? Anne. Başım. Başın mı? Gel bir ilaç daha vereyim ben sana. Aç karınla da olmuyor ki.
Tayfun Bey, ben burada bekliyorum o zaman sizi. Siz çıkana kadar. Ya Berrin bana anlattı da kızın hastaymış herhalde. Sen git kızınla ilgilen ya. Yazık. Yok ya, önemli değil, bir şey olmaz. Halleder onlar. E, yani evde anladığım kadarıyla bir şey de yokmuş. Bak paraya falan ihtiyacın varsa vereyim ben. Yok Tayfun Beyciğim, sizi burada nasıl yalnız bırakayım? Sonra siz eve nasıl dönersiniz? Siz keyfinize bakın ya. Boş verin, boş verin.
Aa, sen bilirsin Semih. Gel gidelim biz hadi. Aa bak oradalar.
Avans istese miydim ya? Neyse biraz abartırım çıkışta. Para alırım. Neyse. İyi oldu bu durum ha. Merve. Allah Allah. Uyudunuz mu ya bu saatte? Kız fıstık. Ne yapıyorsun kız? Aa, saat de on iki buçuk olmuş ya. Uyusunlar bir zahmet. Fıstık sen de uyu bakayım hadi. Hadi.
Aa, Merve? Allah'ım sabır ya Rabbim. Merve. Aa, nerede bunlar? Kız fıstık nereye gitti bunlar? Aman. Alo Merve.
Efendim Semih, ne oldu?
Ne oldusu mu var? Neredesiniz kız gecenin on iki buçuğunda?
Hastanedeyiz Semih. Kız havale geçiriyordu neredeyse. Doktorlar zor yetişti.
Ha, önemli bir şey oldu sandım ya.
Daha ne olabilir Semih, farkında mısın? Kızın havale geçirdi diyorum. Hamile hamile hastanedeyim resmen.
Neyse neyse. Ee, nasıl gittiniz ki siz şimdi ya oraya? Taksiye para mı verdiniz bir de?
Semih sinirleniyorum. Komşuya söyledik.
Hangi komşu o ya?
Hani var ya karşı komşu Nebahat Hanım. Onun arabasıyla geldik.
Ha, tamam. Bir şey olursa söyle bana. Uyuyorum ben, tamam mı? Çok yoruldum bugün. Hayatım o değildi. Bugün bence Semih'in yaptığı çok saçmaydı.
Ne oldu? Bir şey mi yaptı ki?
Yani biz o kadar dedik git kızını hastaneye götür diye. O kadar izin verdik. Paraya ihtiyacın var mı dedik. Ne bileyim yani. Hiçbir şey yapmadı ya. Ne bileyim, bizim bir çocuğumuz olsaydı hani biz ne kadar güzel bakardık değil mi?
Yani haklısın. Şimdi bu konuları açmana gerek yok değil mi? Tayfun gece gece. Neyse ben uyuyorum.
Ben bir şey mi dedim ya şimdi? Allah'ım ya Rabbim.
Semih. Semih. Semih sen niye işe gitmedin bugün?
Ya ne oluyor be sabahın köründe?
Ne sabahın körü, saat on buçuk.
E ne olmuş?
Niye gitmedin işe diyorum.
Ha ya ben de bir şey oldu sandım. Bir niye gitmedim? Bugün izin verdiler bana kız hasta diye.
Ay bir ilgileniyorsun sorma.
Ben bugün onu babaannesine götüreceğim. Sen merak etme. Ben düşündüm düşündüm bu olanları.
Ne gerek var çocuğu babaannesine götürüyorsun? Biz bakamıyor muyuz?
Ya sen çok iyi bakıyorsun da biraz da kendi bebeğimizle ilgilenmemiz lazım ya.
Doğmamış çocuğun neresiyle ilgileneceğiz? Semih saçma ama çocuk hasta. Hem bizden ayrılırsa daha perişan olur. Allah Allah, bunları düşünemiyor musun Semih ya?
Bugün bu iş bitecek. O kadar. Daha fazla katlanamıyorum.
Baba bak domates.
Ne diyor ya?
Domates diyor, domates diyor.
Allah Allah. Vay be domates. Ee, neyse sen şu kızı hazırla artık. Biz çıkalım tamam mı yavaştan? Ya da bir gelsen bir şey konuşmamız lazım seninle ya. Daha fazla tutamayacağım. Hadi hadi.
Ne oldu Semihciğim?
Bak ben şimdi diyorum ki babaanneye götürmeyelim. Yağmur'u yetimhaneye verelim.
Semih bu konuyu kaç defa konuşacağız daha? Çocuğu neden yetimhaneye veriyoruz ya? Yağmur'dan ne istiyorsun?
Bak. Yağmur bana eski zamanları hatırlatıyor, anladın mı? Hem senin kızın bile değil ya. Sana ne oluyor ya?
Ne demek kızın değil ya? İki senedir ben büyütüyorum onu. O artık benim kızım gibi. Hem ya yetimhaneye öyle kolay vermek ne oluyor ya? Çocuk ne olur ne hale gelir?
Beni hiç ilgilendirmiyor. Duydun mu? Vereceğiz o çocuğu yetimhaneye, kurtulacağız. O kadar. Alo Hakan. Oo Semih'im, günaydın. Ne yapıyorsun? İyiyim be Hakan. Ne yapayım işte, geçen seninle konuştum ya. Şu Yağmur'u. Hay, sen ciddisin yani o işte. Evet evet ya. Şu nasıl olur bu işler falan. Bana sen bir anlatsana. Sen bilirsin. Tamam. Bak şimdi önce çocuğu alacaksın.
Tamam öğretmenim, ben çok güzel oyun oynarım onunla. O zaman ben seninle oynamıyorum. Aa, Nazlı bak böyle yapma tatlım. Yağmur canım gelebilirsin artık. E bu bebe ya. Bu bunlar kim? Burada annem yok. A- anne yok. Anne. Anne. Annemi istiyorum. Anne yok. Öğretmenim ben ders çalışırken böyle ağlayacak mı sürekli? Biliyorsunuz ben çalışkanım. Bence de ya, ben çok rahatsız olurum böyle. Farkında mısınız? O küçük daha arkadaşlar. Anne, anne. Tamam Yağmurcuğum gel. Arkadaşlar bakın alışana kadar lütfen iyi davranalım tamam mı? Çok küçük daha o. Öğretmenim annesine babasına ne olmuş? Çocuklar böyle şeyleri merak etmeyin. Hadi Yağmur kardeşinize iyi davranın.
Biz senin neyine iyi davranacağız ya? Tipe bak. Nazlı. Bak oyuncak. Gel otur buraya hadi. Anne, anne, hayır, hayır, oturmam. Anne, annemi istiyorum. Hayır.
Ben geldim.
Bıraktın mı çocuğu?
Bıraktım bıraktım. Yanımda olmadığına göre ne yapacağım başka?
Tamam ya, ne ters cevap veriyorsun? Ağladın mı çok? Bak evden çıkarken ağlamadı da yani.
Yok ya, ağlamadı. Hiç ağlar mı? Babaannesinin yanına gitti. Ne ağlayacak? Hem sen yine mi yemek yiyorsun ya? İyice şişko oldun.
Semih farkında mısın? Ben hamileyim.
Ya karıcığım dalga geçiyorum ya. Mutluyum da biraz bugün.
Ha, mutlu olunca benimle dalga geçiyorsun yani.
Merve tamam ya. Seninle vallahi dalga da geçilmiyor. Neyse ben biraz dinleneceğim bugün biliyorsun. Biraz yorgunum. Oh kafamı koyacağım yastığa uyuyacağım. Hadi görüşürüz.
Aman ya. Umarım Yağmur babaannesininle mutlu olur ya. Of, aklım şimdi Yağmur'da kaldı.
Berrin bak sen bu konuyu her ne kadar sevmesen de bunu konuşmamız lazım artık.
Ne konusunu?
Bak bence gidelim bir yetimhaneye. Güzelce bir çocuk evlat edinelim. Bak hem bir çocuğun hayatını kurtarmış oluruz. Hem de bizim de bir çocuğumuz olur.
Tayfun bak. Ben kendi çocuğumun olmasını istiyorum. Başkasının çocuğunu istemiyorum. Neden anlamak istiyor, istemiyorsun bunu?
Kendi çocuğumuz olmuyor. Berrin farkında mısın? Tedaviler hiçbir şekilde yanıt vermiyor. Doktorlar da imkansız olduğunu söylüyor. Daha ne kadar ısrar etmeyi planlıyorsun acaba?
Tayfun bak. İstiyorsan boşanalım. Git başkasıyla evlen. Kendi çocuğun olsun. Bak benim yüzümden, yüzümden zaten.
Saçmalama Berrin. Ben zaten bir çözüm buluyorum sana. Neden boşanmak zorunda kalıyoruz? Gidelim evlat edinelim, tamam mı?
Bunu düşünmem için biraz zaman ver bana.
Lütfen bak olumlu yönde düşün. Kendi çocuğumuz olur, güzelce bakarız, büyütürüz. Daha ne istiyorsun ya? Mükemmel bir şey değil mi?
Neyse Tayfun. Tamam düşüneceğim dedim.
Neyse ben kalkıyorum. Şirkete geçiyorum. Tamam, önemli bir toplantım var. Ondan sonra sen eğer olumlu bir yönde bir düşüncen olacaksa beni ara. Hemen yetimhaneye gidelim bak. Ben araya adamlarımı da koyarım. İşi sürecini hızlandırırız, tamam mı?
Sen bunları çoktan düşünmüşsün bile Tayfun. Tamam, toplantıdan sonra gidip bakalım.
Sen, sen ciddi misin?
Evet Tayfun, ciddiyim, tamam. Tamam gidelim hadi.
İstiyorsan ben toplantıyı iptal bile ederim.
O kadar da değil. Gerçek çocuğumuz olmayacak biri için de toplantını tabii ki iptal etme.
Neyse tamam, hadi görüşürüz sonra.
Keşke kendi çocuğumuz olsaydı.
I'm so hot.